Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer ilk defa kanalıma uğruyorsanız, hoşunuza gittiyse abone olarak beğeni, yorumlarınızla destek olmak isterseniz çok çok sevinirim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere şöyle bizim oralarda göğ domates deniliyor. Yani yeşil domatesten yarmalı güzel bir yemek yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Valla biz eskilerden kimler kaldı diyelim, pek mi yaşlıyız bilemiyorum ama eski tarifleri de seviyorum açıkçası. Yeni tarifleri de seviyorum. Farklı lezzetler denemek hoşuma gidiyor. Evde de hazır malzemeler varken gö domates yemeği ben de yapayım istedim arkadaşlar. Sizlere de belki fikir olur bilmeyenler varsa. Bunun için gerekli malzemeler yeşil domates olacak. İsterseniz pirinç bulgur da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bizim evde memleketten gelen yarma vardı. Biz yarmalı yoğurtlu çorbalarda çok sevdiğimiz için ve dolmalarda da kullandığımız için evden eksik olmuyor. Sağ olsun kayınvalidemler, annemler kargoda gönderirken bunlardan da gönderiyorlar bakliyatlardan. Bizim burası küçük yer olduğu için fazla her şeyi bulamadığımız için, imkanlar kısıtlı olduğu için sağ olsunlar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ve börek yapmıştım arkadaşlar. Börekten kalan iç vardı, kıymalı. Onu da bunu da değerlendireyim istedim. Etli yemek güzel olur. Bizim minik kuzucuk da seviyor. Salça, tuz olacak arkadaşlar. Soğanımız olacak. Hadi başlayalım. İlk başta soğanımızı ince ince doğrayalım arkadaşlar. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. Tenceremize yağımızı alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında soğanlarımızı koyuyoruz. Bir güzel pembeleşinceye kadar kavruluyor. Bu sırada da domateslerimizi doğruyoruz. Soğanlar pembeleşince kıymamızı da koyuyorum. Biraz kavuruyorum. Kıymamız kavrulduktan sonra salçamızı da ilave ediyorum. Sonrasında yarmamızı da ilave ediyorum.
Yarmamızla da özleştikten sonra domateslerini katıyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra en sonunda da suyunu ilave ediyoruz. Üzerine geçecek kadar olması yeterli arkadaşlar. Sonrasında tekrardan az gelirse ilave edersiniz. Şimdi pişirmeye bırakıyoruz. Ve arkadaşlar görüyorsunuz dumanı üstünde domatesli yarmalı yemeğimiz pişti. Mis gibi de koku sardı vallahi etraf arkadaşlar. Muhakkak bu lezzeti deneyin derim. Evde malzemeleriniz varsa, yoksa bile yazın artık yaparsınız. Hatta turşunuz varsa arkadaşlar, ben suya ıslamıştım. Sirkesi falan gitmişti. O şekilde göğ domatesten yapmış oldum. Sizde de domates turşusu varsa göğ domates o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şöyle tabağımıza da alayım. İşte arkadaşlar nefis olmadı mı? Vallahi çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Hem de faydalı, vitaminli, çocuklar için de gerçekten güzel bir tarif arkadaşlar. Evinizde bu tarifte yaparsanız tabii ki güzel olur. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir, beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Hepinizin evlerinden sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket hiç eksik olmasın inşallah.